Arkadaşlar şimdi biz bu yere yiyeceğiz zamanı.
Şimdi biz temizlik zamanı.
Şimdi zamanı, evet. Aç bakalım bu anneciğim.
Evet. Şimdi Alparslan bugün ev temizliği yapacak. Bakalım nasıl temizlik yapacak.
Ama, ama oraya döktün bu anneciğim.
Hayır hayır sıkmadım. Ben sadece kapağını açtım.
Aa, küçük, küçük döktün oraya.
O zaman yanlışlıkla yapmışımdır. Evet. Parlatıyor musun iyice?
Evet, para.
Tertemiz yapıyor musun?
İşte para
Oo! Evet. Evet. Her yeri süpürdün mü Alparslan?
Süpürdüm.
Galiba şurası kaldı.
Terliyor.
Buralar da var daha. Buraları da süpürmedin.
İnternet.
Bu halının üzeri kaldı.
Bu mu?
Evet.
Yeterli.
Biraz daha süpürmedim. Biraz daha fazla süpür.
Yeterli.
Buralar da kaldı. Buraları da.
İki, iki, iki.
Güzel sil, güzel sil.
Yeterli mi?
Evet. Bence yeterli, evet. Her yerine, her yerine, her yerine. Oho, hızlı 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 hızlı.
<laughs>
Oh.
Birazcık daha mı?
Evet. Bak oralarında kalmış.
Biraz,
Bak buralarında kalmış.
birazcık daha bakayım annemde.
Evet, şu tarafları biraz daha sıkabilirsin. Evet.
<laughs>
<laughs> Bu kapı da galiba biraz pis. Yeterli. Cam silimiz yeterli. Şimdi silebilirsin. Oh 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 oh. Pırıl pırıl oldu. Pırıl pırıl. Temiz oldu mu Alparslan?
Birazcık buralara da takayım bence.
Evet, biraz orası da pismiş. Yeterli yeterli. Bütün cam silimiz bitiyor.
Bak bu damçı bu.
Evet, sakız yapıştırmışsın sen oraya.
Damçı olmuş, damçı, damçı oluyor, damçı oluyor.
Kendisi mi oluyor ya?
Damçı oluyor mu işte?
Tamam, peki. Evet.
Bak daha iyileşmedi.
Daha olmadı mı?
Daha olmadı işte. Sana dedim.
Hmm. Evet. Oh oh. Temiz oldu mu Alparslan?
Aç da arabaları da.
Az mı kaldı?
Burayı da.
Oh, temiz temiz sildin mi her yerini?
Hı hı. Bu bu mu?
Evet, çok güzel siliyorsun bence. Oh, pırıl pırıl oldu Alparslan ya, evi cillop gibi yaptın.
Çiğ mi?
Cillop gibi.
Çiğ devid.
Evet, yani tertemiz demek. Pırıl pırıl yaptın demek.
Çiğ çiğ mu?
Cillop de.
Çiğ çiğ mu? Çiğ gibi mi oldu?
Cillop gibi oldu. <laughs> Tertemiz oldu demek istedim.
Çiğ gibi. Bence bu, bence buraya kadardı.
Altlarını mı?
Evet, aa, olur, olur değil, bak buralara.
Hmm. Tamam, köşelerini köşelerini sil o zaman. Köşelerini köşelerini. Evet, senin odana geldik şimdi.
Onun için orada bir tane uçak da almış.
Onu kaldırayım ben o zaman. Bunu da silme.
Nereye dağıttın? Oraya mı dağıttın?
Evet, şu köşeye koydum. Sonra oynarız.
Yuvarlak biçimi.
Evet.
Yuvarlak olacağım mı?
Yok, kızma biraderin taşları var ya onlardan.
O, o uçaklar mı?
Hı hı. Şu köşeler var, köşeler var.
Bunlar mı?
Hayır, bak o arkalar var.
Bunlar mı?
Evet, bak bak. Bak bu arkalar var daha.
Burada mı? Burası da var mı?
Evet. Evet, orası da var. Orayı da silmen lazım.
Ne biçim oraya isteniyor lan?
Yastığı mı düzeltiyorsun, temizliyorsun şimdi de? Hı? Ne yaptın? Yorgunluktan uyudun mu Alparslan?
Evet.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Neden?
İşte ölüyorum. Okumadım da.
Çok yoruldun. Bence sen e, bu yorgunluğun üzerine bir kahve hak ettin. Türk kahvesi. Ne dersin? Hı? Hayır, sıcak değil oğlum.
Yok mu?
Evet, sen bunu hak ettin.
Bakayım tadına.
Bak bakalım kahveni beğenecek misin?
Hiç. Ama kahve bu kahve. Hiç.
Çocuk süt, çocuk kahvesi o oğlum, süt.
Hayır, hayır, hayır.
Ne?
Hayır, kahve hiç değil.
Ne bu peki? Süt mü sadece?
Hayır, kahve. Kahve hiç değil.
Evet oğlum, kahve fincanında süt bu.
Hayır, hayır, bundan içmeyeceğim. Ben bundan içmeyeceğim.
Neden?
İç.
Ama bir tadına bak, belki beğenirsin.
İçmiş.
Evet. <laughs> Nasıl, güzel mi? Oh, mis de o zaman.
Birazcık, birazcık sulu.
Evet. Oh, hak ettim ben bunu de.
Kim etti bunu?
Evet, sen hak ettin. Çok temizlik yaptın, yoruldun ya. Bu senin yorgunluk sütün.
Bak bak, bu otomatik açılıyor.
O bacakların da ağrıdı mı temizlik yapmaktan?
Evet. Geçmiş.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar diyelim mi?
Teşekkür açılaklar.
Biz gidelim şimdi biraz karla oynayalım.
Hayır, on çalışma bitireyim de öyle.
Tamam.